Biraz sanki Galatasaray'ın oyuncularının da performansını etkiledi bu. Galatasaray dün çok kötü oynadı. Ama ben şuna karar veremedim Tanju abi. Galatasaray mı daha kötüydü yoksa maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu mu daha kötüydü? Net bir kararım yok. Sence Galatasaray mı daha kötüydü, maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu mu?
<laughs> Şimdi ben biraz da teknik bakımından konuşmak istiyorum. Galatasaray takım halinde çok kötüydü. Bak ne, fizik, ne fiziksel ne de mental olarak hazır bulmadım Galatasaray'ı. Bunun üzerine e, Yaşar Kemal Uğurlu da e, ballı börek olunca ortadan tamamıyla kayboldu. Benim seyrettiğim arkadaşlar bana dediler ki bu maç ne olur? Tam hakemler serenomidiler. Dedim ki kusura bakmayın. Ben dedim şu beş altıncı dakikayı görmeden, izleyemeden size cevap veremem dedim. Peki dediler. yedinci dakika oldu. Şu cümleyi kullandım sevgili Haluk. Sen beni iyi bilirsin. Söylediğimde her zaman arkasında olmuşumdur. yedinci sekizinci dakika dedim ki arkadaşlar hala dedim benden skor veya bir şey istiyor musunuz dedim bu on on beş kişiye. Evet dediler. Dedim bugün Galatasaray ya berabere kalır ya da mağlup olur dedim. Çünkü takımı beğenmedim dedim. Konsantrasyonları yok dedim. Ee, yani bir de baktığın zaman Galatasaray'da e, topun e, Galatasaray'da kalma oranı yüzde altmış yedi iken Rizespor'un yüzde otuz yedi. Yani topun sizde olmasının hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Ortaya çıktı ama karşınıza da
Abi çünkü Tanju abi özür diliyorum, sözünü sözünü kesiyorum ama yani topun sende olmasının neden önemi yok? Çünkü kendi ceza sahası, yani kendi yarı sahanda Donk Ahmet Çalık'a, Ahmet Çalık Saracchi'ye, Saracchi Donk'a, Donk e, Mariano'ya, Mariano Lemina'ya, Lemina Donk'a verdiği zaman e, bir üretkenlik yok ki. Kendi top sende olur. Yani sürekli sabaha kadar pas yaparsın.
bak kardeşim ne zaman ki bak ne zaman ki UEFA, FIFA pasa ve topun sizde kalma süresine üç puan verirse bu oynadığın futbolla Galatasaray şampiyon olur kardeşim. Nokta.
Aynen.
Sana yürekten katılıyorum. Sen birinci bölgeden ikinci bölgeye hızlı çıkmazsan, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye rakipten daha hızlı koşmazsan, ara paslarına adamı eksiltmezsen, bireysel yeteneklerini ortaya koymazsan ne olabilir Haluk'cuğum? Futbol hızlı oynamazsan, futbolda topu sağ bekten sağ stopere, sağ stoperden sol stopere, sol stoperden sol beke, sol stoper orta sahaya gelse, orta sahadaki geri verse. Galatasaray bunu oynuyor. Galatasaray buna dönmüş.
Çok yavaş oynuyorlar Tanju abi.
Galatasaray böyle oynadığı sürece
Galatasaray çok yavaş oynuyor bir de Tanju abi. Çok e, bence Galatasaray'ın en büyük sorunu e, bu. Yani Galatasaray nereye döndü biliyor musun Tanju abi? Bu sezon başında ligin ilk yarısında Galatasaray'ın oyununu hep eleştiriyorduk ya. Çok ağır oynuyor Galatasaray. Yavaş oynuyor Galatasaray. Top bende kalsın istiyor ama hücumda hiçbir üretkenliği yok dediğimiz Galatasaray pandemi sürecinden sonra birebir kopya şeklinde geri döndü. Yani e, hücum organizasyonları yok. Herkes Falcao'yu eleştiriyor. Falcao top gelmiyor ki Tanju abi. Üçüncü bölgeye topu getiremiyor Galatasaray.
bak şimdi. İlk yarı Galatasaray'ın futbolunu beğendik mi? İlk devreyi? Hayır. Aynı böyle oynuyordular. İkinci devre e, üç dört tane futbolcu transfer ettiler. Özellikle hani bizim o çabuk futbolcunun ismi neydi?
Onyekuru.
Onyekuru. Onyekuru olmazsa Galatasaray hücuma çıkamıyor. Onyekuru olmazsa Falcao'ya top gelmiyor. Onyekuru oynamazsa Galatasaray arkada pas yapmaktan kendilerini mutlu ediyorlar. Futbol bu değil Haluk. Galatasaray'ın oynadığı futbol ilk devreki ilk beş on maça benzemiş. Galatasaray iyi hazırlanamamış. Ya bunları hazır görmüyorum fiziksel ve mental olarak. Bunu bir daha söyledim, tekrarlıyorum. Ve Galatasaray o kadar ağır oynuyor ki bu kadar ağır oynarsan defans istediği gibi zaten kapatır. Sen adam eksiltmezsen, bireysel yeteneklerini ortaya koymazsan, sen şut atmazsan, sen topu e, kornere getirip oradan orta yaptırmazsan Falcao ne yapacak abi? Falcao nedir abi? Falcao gelip orta sahadan top mu alacak, gidecek kaleye götürecek? Öyle bir futbol mu kaldı? Bir kere Fatih Terim şapkasını önüne koyup düşünmeli. Bu, bu takım niye bu kadar çok pas ve yan pas yapıyor? Ve yan paslarda bile zaman zaman çok risk ediyorlar. Yani ne kadar bu sıradan uzak o kadar çok kazanma amacın var ya. O kadar çok az tehliken var o zaman. Sen bunu yapmıyorsun ki.
Bir taraf Tanju abi bir
Bunu bak sekizinci dakika anladım. sekizinci dakika gördüm.
Tanju abi bir taraftan şunu da değerlendirmek lazım. Tabii şimdi Galatasaray'da e, iki yani tandemin iki tane çok önemli oyuncusu Luyindama ve Marcao yok. Yani senin geriden oyun kuracak e, iki tane oyuncun yok. Bu çok önemli bir eksik. Yani şimdi e, buna bir de Muslera eklendi. E, önümüzdeki hafta e, stoperde olmazsa olmazın, yani iki stoperin cezalıydı. Zaten devşirdin Donk'u. Donk da cezalı. Yani buradan sonra Galatasaray'ın işi e, gerçekten çok zorlaştı Tanju abi. Yani buradan sonra Galatasaray nasıl maç kazanacak? Yani iki tane stoperin zaten yok. Bir de üzerine Donk eklenmiş. Muslera'yı kaybetmişsin. Bir de Falcao'nun alternatifi e, Andone'yi kaybetmişsin. Yani Galatasaray pandemi dönüşü Galatasaray için tam bir kabus oldu. Ne dersin?
Galatasaray hazırlanmamış sevgili kardeşim. Galatasaray hala ilk yarıdaki futbolun devamını bugün dün akşam bize seyrettirdi. Ya bak ne diyorum, sekizinci dakika Haluk oynadan futbolu görüp bir futbol adamı olarak, Tanju Çolak olarak ben arkadaşlarıma diyorum ki Galatasaray gol atamaz, Galatasaray kazanamaz. Ya Galatasaray berabere kalır ya da diyorum Rizespor alır. E, Rizespor'u görüyorum, istiyor, sert oynuyor, mücadele ediyor, şut atıyor, onu yapıyor, sakatlıyor. Bir de üstüne hakem Yaşar Kemal Uğurlu geldiği zaman ballı börek baba bu.